Dünya Güreş Şampiyonumuz Ahmet Talha Kacur'u karşılamak üzere Niğde Güney gişelerindeyiz. Heyecanlı kalabalıkla birlikteyiz.
Kırgızistan'ın Bişkek kentinde düzenlenen Dünya İşitme Engelliler Büyükler Güreş Şampiyonası'nda Grekoromen 87 kiloda ülkemizi temsil eden Niğdeli hemşerimiz Ahmet Talha Kacur dünya şampiyonu olmuştur. İkinci kez dünya şampiyonu olarak Ahmet Talha Kacur kardeşimizi ve antrenörleri Beyazıt Bartan, Yılmaz Kurt, Selçuk Özbek, sporcumuzu, ailesini, Gençlik Spor İl Müdürlüğü personeli ve çalışanlarını tebrik ediyorum. Niğde halkımıza örnek olacağını düşünüyorum. Diğer sporculara da örnek olması bakımından inşallah bu sporcumuz olimpiyatlara hazırlanacak. Olimpiyatlarda da aynı başarıyı gösterir. Türk bayrağımızı en yüksek mevkilere çıkarır, dalgalandırır ve Niğde'mize de örnek olur. Diğer sporcularımıza da aynı başarıları temenni ediyoruz.
Dünya şampiyonu oldun Ahmet. Tebrik ederiz. Ülkemizi gururlandın. Neler hissediyorsun?
Teşekkür ederim hocam.
Memleketinde coşkuyla karşılandın.
Teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ne mutlu bana sizlere bu gururu yaşatabiliyorsam, sizleri bir nebze olsun mutlu edebiliyorsam. Hamdolsun dünya şampiyonasında altın madalya aldık. Bayrağımızı göndere çektirdik. İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinlettirdik. Çok şükür. Bu gurur hepimize yeter ya. Hepimize yani yeter bu gurur. Çok şükür, bin şükür buna. Bu madalyam öncelikle tüm şehitlerimize armağan olsun. Gençlerimize armağan olsun. Örnek olurum inşallah onlara bir nebze. İnşallah nice şampiyonluklar çıkarırız. Nice İstiklal Marşı'nı dinletiriz tüm dünyaya. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Eyvallah.